Sen hemen Meryem'e koşacaksın. Al onu uzaklaştır. Onun güvende olduğunu bileyim. O herif bende. Bu sefer kaçamayacak.
Yurt dışına gidiyoruz. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Siz de birbirinizle iyi geçineceksiniz.
Yeter artık, durdur şu arabayı.
Meryem.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Meryem bırak. Meryem ne yapıyorsun?
Dur şu arabayı, yeter. Yeter, durdur şu arabayı, yeter artık.
Meryem.
Ne yapıyorsun? Bırak oğlumu öldüreceğim bizi.
Yeter.
Bırak, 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 bırak. Ne yapıyorsun?
Meryem bırak, kaza yapacağız.
Yeter. Yeter.
Abi. Güçlü dikkat et. Güçlü dur. Güçlü dikkat et. Güçlü. Güçlü Meryem arabada güçlü. Güçlü dur.
Aç şu kapıyı!
Bak kahretsin.
Aç! Aç! Savaş.
Dur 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 dur. Dur. Meryem'i arabadan çıkar.
Oğlum! Ay oğlum! Oğlum! Vuracaksan, vuracaksan beni vur ne olur. Ne olur oğlum. Oğlum bir kere öldü.
Çekil.
Oğlumu öldürtmem. Yalvarırım ne olur. Öldürtmem oğlumu. Öldürtmem. Öldürtmem.
Allah kahretsin.
Savaş.
O gözler bana eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda Hiç dinmeyen bir acı.
Bir daha bir adım bile ayırmayacağım seni yanımdan. Hiçbir yere gitmeyeceksin, duydun mu? İşte, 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 işte. Bir daha yok. Bir daha yok. Bir daha sadece ben varım. Bundan sonra korkmak yok, tamam mı? Yok.
Korkmadım ki biliyordum geleceğini.
Bana bilmem ne oldu.
Sensiz, sensiz ben yapamazdım.
Hep olacak.
Gözlerim yaşla doldu, İnliyorum derinden. Bana bilmem ne oldu.
Götüreceğim seni buralardan. Sana kimsenin zarar veremeyeceği bir yere gideceğiz. Sadece ikimizin olacağı bir yere, tamam mı? Söz. Bu defa söz. Bir adım bile ayrılmayacağım senin yanından.
Ben kime bağlanmışım?
Selma.
İyileşecek. İyileşecek. Götüreceğim ama seni.
Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verin.
Gel hadi.
Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verin.
Ben,
Kalbimdeki yaralar
ben çok korktum.
daha çok,
Seni çok ama çok seviyorum.
Her şeyden çok.
Her şeyden çok.
Kendi evimize geçene kadar buradayız.
Bundan sonra itiraz yok. Sen neredeyiz diyorsan oradayız.
<laughs> Biraz olsun içim rahat edecek. Olur da kabus falan görürsem gözümü açtığım anda seni göreceğim. Gel. Canın acıyor mu çok? Aklımdan neler geçti bir bilsen.
Bilmesem daha iyi. Ben benimkileri unutmaya çalışıyorum.
Unutacaksın.
Beni iyileştiriyorsun. Dokunduğun her yaram iyileşiyor.
Buradakiler de iyileşecek. Göreceksin.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Canımızı sıkacak bir şey mi?
Bilmiyorum.
Şimdi söylemesen. Bak seni yeni bulmuşum. Yanımdasın, gülümsüyorsun. Ben mutluyum. Bir gecede böylesini yaşayalım. Olmaz mı?
Olur.
Hah.
Merhabalar.
Sağ ol Necmi. Adamlar evin kapısının önünde değil mi?
Kapıdalar. Güçlü Bey de gelecek mi zaten? Merak etmeyin.
Tamam. Ben bir şey daha istemiştim.
Ceketinizin cebine koymuş Naz Hanım. Öyle dedi.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ben giyineyim o zaman.
Çok güzelsin.
Ben hala inanamıyorum. Birkaç saat önce neredeydim, ne haldeydim şimdi?
Şeyda bülbül
Artık birkaç saat öncesini düşünmüyoruz. Hatta son birkaç günü unutturacağım ben sana. Söz veriyorum. Hepsini ben halledeceğim.
Anlaştık.
aşk kokan avuçlarına dolsam, parmağının ucunda sevgi olup kök salsam, sonsuza kadar kalsam, bıkar mısın sevgili?
Gel. Buyurun hanımefendi.
İzin verirsen bana düşlerine gireyim. Sevdamın hakkı olan hayalleri dereyim.
Sen de miydi? Kaybettim diye o kadar çok korkmuştum ki.
Ya. Bir de beni düşün o zaman.
Dönüp bir kez yüzüme bakar mısın?
Seni bulamasaydım çıldırırdım herhalde.
Bulurdun. Onca insanın arasından onca engel varken sen yine beni bulurdun.
Pardon. Güzel haber. Selma Almanya'ya varmış.
Çok şükür. Sayende. Sen olmasaydın her şey daha kötü olabilirdi.
Kötü bir şey olmasına izin veremezdim. Senin gülüşünün solmasına izin veremem artık. Bir şey daha var. Bakma öyle, kötü bir şey değil. Kapat gözlerini.
İpekten kanatların incinecek korkarım. Yol ırak, dağlar sapak, kaybolursam
Bu son ama biliyorsun değil mi?
Tamam son. Zaten bundan sonra ihtiyacım olmayacak.
Ne isteyeceksin peki?
sevgiyle karşıma çıkar mısın sevgili?
Önce karnını doyuralım, sonra. O da burada duracak. Hazırlıklı ol diye.
Burada dururken ben nasıl yemeğimi yiyeceğim bilmiyorum ama... Peki.
Artık biraz sabredeceksin. Hadi başla.
Delik deşik yüreğim tutmuyor artık yaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.